Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Celali Tuning ve Celali Garaj'ın bugünkü misafiri Ford Ranger. Aracımızı teslim aldık. Neler yapacağız? Daha önce Ranger'lara birçok uygulama yapmıştık. Bunları sizlerle paylaşmıştık. Bu yeni bir uygulama olacak. Ford Ranger F yüz elli dönüşüm ama Gen üç olacak. Yani yeni tip F yüz elli kitimiz uygulanacak. Bu kitte de yine kaputumuz, çamurluklarımız, farlarımız, tamponlarımız değişecek arkadaşlar. Onun haricinde aracın şu an mevcut olan lastiklerini söküp daha büyük ebatta lastik takacağız. Yükseltme kiti uygulanacak aracımıza arkadaşlar. Işıklandırma sistemleri yapılacak basamakların üzerlerine. Arka sepette rol barımız gelecek. Taban çıtalarımız sökülecek arkadaşlar. Aracı komple siyahtan sarıya kaplayacağız. Şöyle Evri'nin güzel bir sarısı var. O rengi kaplayacağız komple arkadaşlar. Dodiklerimiz eklenecek. Arka çamurluklarımız eklenecek. Led stoplarımız eklenecek. Çelik arka tamponumuz eklenecek arkadaşlar. Bagaj dodiğimiz eklenecek. Ranger yazılı rol barımız gelecek dedik. Ufak tefek onarım işlemleri de var arkadaşlar araçta. Projemizin startını veriyoruz. Bu montaj aşamalarında elimizden geldiğince detaylarını sizlere göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Montaja geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Bakalım nasıl bir Ranger olacak.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Ford Ranger F yüz elli dönüşüm projemizi bitirdik. Şimdi sizlere onu tanıtacağım. Gen üç F yüz elli kitimiz uygulandı. Ön tampon, farlar, kaput, çamurluklar, dodikler değişti arkadaşlar, eklendi. Aracı komple sarıya kapladık. Piyano bilek detay verdik. Tamponumuz piyano bilek, panjurun kenarları, yazılarımız, Ford yazılarımız kendi renginde oldu. Uzun kısa led farlarımız kenarları e, beyazdır. Sinyaller buradan yanar. Çamurluğumuzda yine Amerikan park stili vermek için parklara bağladık. Aracımıza yükseltme kitimiz uygulandı arkadaşlar. Salıncağımız uygulandı. Offroad'a uygun salıncak. Rot ayarı yapıldı. Bu model yan basamaklarımız uygulandı. Lazer kesim F yüz elli büyük tip aynamız uygulandı arkadaşlar. E, tavan çıtamız vardı zaten. Onu piyano bile boyadık. Yeniden onarıp taktık basamaklarımıza. Ekstra aydınlatma ledlerimiz uygulandı. Tuşa bağlı. Arka taraflarda arka çamurluklarımız eklendi. Dodiklerimiz yine piyano bileğe boyandı. Led stoplarımız takıldı arkadaşlar. Arka çelik tamponumuz uygulandı araca. Bagaj dodiğimiz, bagaj kapağı dodiğimiz uygulandı. Ford yazılarımız siyah, geri kalan sarıya aracın kendi rengine boyandı. Sepetli rol barımız geldi. Rol barımıza iki adet küçük arkaya bakan aydınlatma uygulandı. Bu şekilde rol barımız. Ön tarafına seksen santimlik offroad beyaz aydınlatması uygulandı. Kaput üstü skopumuzda işte kenar detaylarımızda yine siyaha boyadık arkadaşlar. Öyle taktık. Yani sarı ve piyano bilek detaylı bir araç yaptık sizlere. En ön cam filmimiz uygulandı. Komple yanlara da cam filmimiz yine uygulandı arkadaşlar. Şöyle farları yakayım sizlere. Işık gücü aydınlatması oldukça iyidir.
Farlarımız bu şekildeydi. Ee, birkaç sorunuzu yanıtlayayım. İşte bu şekilde araç muayeneden geçer mi ya da ya da yeniden muayeneye girmesine gerek var mı? Eğer sadece aracın kendi renginde kiti uygulatırsanız herhangi bir muayene işlemi olmaz arkadaşlar. Ama aracın rengi değişecekse evet, yeniden muayeneye giriyor. Muayenede herhangi bir muayeneye aykırı bir durum bunda şu anda söz konusu değil. Sadece arkası biraz yüksek olduğu için arka e, muayene demiri dediğimiz bir demir ekleniyor, alçaltılıyor. Muayeneden sonra tekrar bu sökülebilir arkadaşlar. Ha, bu işlemler muayenede herhangi bir sorun, sıkıntı e, yaratmıyor. Müşterimize hayırlı olsun. E, yeni tip F yüz elli kitimiz stoklarda, eski tip de stoklarımızda. E, aracımıza uyguladık. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Celali Tuning ya da Celali Garaj olarak yaptığımız işleri, projeleri, faceliftleri, dönüşümleri oralardan da e, takip edebilirsiniz. Tüm kafanıza takılan soruları bizlere ulaşarak sorabilirsiniz. w w w nokta celali tuning nokta com sitemizi ziyaret edip oralarda body kit nasıldır, nedir, nelere dikkat edilmelidir tarzı blog yazılarımızı sitemizi inceleyebilirsiniz. Bu araçta başka neler yapabilirdik? Ekstra öne bir tavan aydınlatması koyabilirdik arkadaşlar. İç tarafta multimedya ekranı, ambiyans, yıldız tavan, işte deri koltuk, döşeme renk değişimi tarzında işlemler de yapılabilirdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Bizde kalın. Hoşça kalın.